Merhabalar arkadaşlar. Bugün Bugün canlı oyunu. Hadi lütfen imposter gelsin. Lütfen imposter gelsin. Arkadaşlar ben sesimi kapatıyorum. Ya ama var ya zaten iki kişi çıktık. Aa, üç oldu. Aa, bir dur, burada bir şey anlatıyoruz.
Başlayacağım, bir görev yapıyoruz adam çağırıyor.
Bir dur bir şey anlatıyoruz. Adam beni kesiyor ya. Evet arkadaşlar aranızda oylayın. Bir kişi daha ölürse ölüyorsunuz muhtemelen. Ki artık Lux Online'ın yüzde yüz olma ihtimali var.
Seni mi vurdu?
Yo, o beni vurma da kesin yani. Ben size diyeyim.
Görmedim ki. Görev yapıyordum oğlum.
Ziya.
Niye boş yapma.
Süre doluyor.
Çıkar göster.
Çıkar göster.
Yalan söyleme ya. Bana oy vermiş it.
Kimse asılmadı. Şu anda Tayo seni kesecek Enes, oyun bitecek. Hazır mısın? Bak peşinden geliyor.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 topuk. Ben görev yapmayacağım abi hiç. Enes arkandan gelecek açık. Ana. Gördün mü ben sana ne dedim? Abi Lux Online'ın olmama ihtimali yok ya.
Ben ona oy verdim bu arada.
Bu çocuk hile yazıyor. Harbiden hile yazıyor bu çocuk.
Ya oğlum sana niye veriyor biz adam değil mi?
Diğeri de şu açık maviydi. Ben rengimi değiştireceğim ya.
Evet.
Turunç. Kafama da şu bal kabağını yapıştırdım. Tamam. Tayo kill cooldown niye on saniye kardeşim? Kaç saniye normalde o?
De. Normalde yirmi saniye civarı bir şey.
Normal haline getir onu bir dahakine.
Allah'ım inşallah imposter olamam ya.
Abi ya ben sesimi kapatıyorum. Aa! Aa!
İmposterım diyor.
Arkadaşlar şu anda.
Gelme peşimden.
Allah Allah.
Bak gel. Geliyor oğlum abin sen. <laughs>
Kardeşim görev yapmaya geliyoruz. Nereye gidiyorsun? Gel beraber görev yapalım.
Ya biliyordum boyuna kaçıyorum birinizden ya. Lux. Net Lux abi öldürdü beni. İki saattir kaçıyorum.
Allah.
Aleyküm selam.
Çok değişik hareketler yapıyorum. Oradan çıktı. Evet bak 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 efsane hareketler. Hadi. Ama hadi sene ya.
Sen hilesin oğlum.
Oğlum her yerde biri var. Aşağı inme. Dur. <laughs> Ne oldu?
İkiniz misiniz ya?
Hayır hayır ne oldu? <laughs> Kim kimi kesti?
Uydurma. İkinizsiniz oğlum herhalde. <laughs> Yalancılar, ben öldüm zaten söyleyiverir.
Kardeşim kim? Imposter kim?
İnandım inandım.
Imposter kim? Lux mı?
Lux.
Ben Lux'a veriyorum o zaman. Lux sen kime veriyorsun?
Sen de abine ver.
Ben de sana vereyim, ne yapayım?
Yok vermeyeceğim ben. Ben efsane eleyelim diyorum. Abi çünkü efsane olma ihtimali çok yüksek.
Ya siz hilesiniz oğlum. Bana da o kodu verin de ben de.
Aa ben Lux'a verdim yanlışlıkla.
İnandım inandım.
Ha he.
D gitti.
Duyarsızca verdim.
İnandık he.
Kardeşim ya bir oyun bu kadar kolay olmamalı ya.
Masumlar.
Bitti oyun ya.
Ya adam değilsiniz oğlum. Beni yalnız bırak.
Kardeşim üç kişilik yapacağız da denk gelmiyor bize.
Abi yalnız var ya az önce öyle bir taktik yaptım ki üç kişiyi zaten ben kestim. Vent'ten çıkıyorum birini kesiyorum.
Ben
Vent'e giriyorum ötekini doğruyorum. Ya şunun kill cooldown'unu değiştir abi.
abi arttıran bu çok basic oluyor ya.
yirmi saniye yirmi beş saniye bir şey yap. Çok kısa, ben tak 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 vura vura geçtim herkese.
Saniye.
Balgabağı iş başında.
Allah'ım mübarek.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım yardım et Allah'ım.
Arkadaşlar mikrofonu yine kapatıyorum ben.
Kaç. Fiox'tan kaç.
Yoksa kaçma artık kardeşim. Toprak ehli insanız biz. <laughs> Kapattım sesi.
Microphone muted.
Posterların başkanı.
Abi adamlar çıkıyor ya. Kardeş kart geçebilir miyiz hocam? Yarım kilo. Hah? Yaşlandım yemin ediyorum ya.
Anam. Buldum ben oğlum adamı.
Yoksa biz beraberdik.
Gerçekten yaşlandım. Kimle kim beraberdi abi?
Microphone activated.
Senle ben.
Senle ben mi?
Evet.
Ben direkt Lux'a verdim kardeşim oyumu.
Admin de kart görevi yapmıyor muydu?
Oğlum beraber falan değildik. Benim elektriğim kapalı. Ben zaten adminde kart görevini yetmiş iki defa deneyerek geçtim. Sen beni nasıl görüyorsun adminde?
Ha?
Benim elektriğim kapalı. Ben önümdeki adamı göremiyorum.
Mi?
Sen sus.
Hayır.
Sen beni nasıl görüyorsun abi? Abi Lux'a verdim ben geçtim. Lux vera diyorum. Boş yapma.
Demek ki impostersın kardeşim sen.
<gasps> Zoe gitti.
Lan ben...
G G.
Ya ben... Ben bir şey yapmadım oğlum. <laughs> Vallahi değilim.
Abi.
Geri zekalı ya. Mal geri zekalı beni.
Öküz aptallar ya.
Kardeşim şu elektriği bir açsak ne ya?
Gel.
Halen kapalı şu an bende.
Ne? Aha, hala kapalı falan değil. Şu anda elektrik var.
Ya Tarih sen hilesin.
Abi Lux da yoksa ben gitmem Lux'la. Ha.
Ya Allah Allah.
Efsaneyi gözüme kestirdim. Efsaneyle gidiyorum abi. Benim burada görevim yok mu?
Efsaneyi keseceğim der gibi.
Adam kamerada. Allah'ım ölmeyeyim. Zoe görevini yap abi sen hemen hadi. Aa koyu mavi güvenliymiş. Abi Lux'tan acayip korkuyorum.
Rezzak.
Allah!
Biliyordum ya. Bu ben buna oy verdim ya.
Allah! Adam.
Demek ki sen.
Yapma.
Demek ki Tayo crewmate. Aha biri çıktı. Aa Tayo crewmate değil. Şey Tayo imposter değilmiş abi.
Ben bunu
Imposter.
Mikrofon activated.
Bir kere de tek seferde yapayım bunu ya. Aha tek seferde yaptım ya.
Ben başladım.
Oğlum tek seferde yaptım oğlum. Abi bir şey diyebilir miyim?
Kesinlikle self report bu arada.
Self report değil bence abi. Zoe kesinlikle imposter.
net bu arada.
Ben ciddiyim de
Söverim.
Kardeşim imposter Zoe değilse benim adım da Fiox değil, tamam mı? Değiş, yemin ederim değiştireceğim bak.
Yemin ediyorum ben değilim.
Bak bir şey diyeyim mi? Zoe değilse yemin etmek yok evet.
yemin etmek kâr etmez.
Zoe değilse ciddiyim adımı değiştireceğim bak. Tayo sana böyle diyeyim. Sen değilsin biliyorum ben seni. Sen olsaydın beni o adminde elli defa doğramıştın.
Yani <laughs> bir zahmet doğru.
X X O E imposter değil.
Ondan sonra da it's when. <laughs>
Sen adam değilim.
Bana kıyma bak değilim yemin ediyorum.
Tayo sen kime oy verdin? Abi sana geldi. Her iddiasına girerim.
Sensin. İkinizsiniz hadi bakalım.
Bak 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 oy verişe bak. yirmi beş saniye ne oğlum, emergency'ye basmak için yirmi beş saniye ne? Lux gelsene bir.
Ya
Lux gel gel gel
Silahlar
pembeli ya.
gel.
bize.
Gel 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 bak.
Pembeli pembeli vallahi pembeli.
Beni burada vurursan seni döverim yalnız.
Lan ha, yan odada yan odada bak yan odada ölmeyin.
Tamam mikrofonu kapa diyorum ben.
Microphone muted.
Yap hadi sonra.
Microphone.
Görevim yok ki burada.
Abi gel beraber görev yapalım. Gelsene kardeşim.
Hah. Gözün önünde kesti adam.
Abi şu imposter'ı bir kicklesene. Imposter yazına bir tane kick attım ben. Bekletiyor insanları. Evet, evet, evet. Bir tane imposter gitti bari çok şükür.
İyi bari.
Çok şükür bugün de hamdü senalar olsun.
Hamdü sen.
Evet arkadaşlar. Tayo sence kim? Hızlıca. Bence var ya açık mavi abi net.
Kim biliyor musun bilmiyorum.
Gel açık mavi oylayalım. Abi bence açık mavi. Enes orayı kestim, haberin olsun. <laughs> Benim görevim çok, ben yapmam görev. Ben direkt kickleyeceğim onu.
Gelsene yanıma. Elektriğe gitmem lazım.
Bekle dur. üç saniyem var bekle. Gidemeyeceksin. üç tane emergency hakkı mı verdin?
Ver şu hıvı kürüyü.
Imposter.
Ben verdim.
Onu kickleyeceğim abi ben. Açık mavinin adı ne? Abi beni niye?
Asılmadı da.
Tabii beraber gezersek asabilir mi? Eğer o ikisi arkadaşlar beni öldürür. Evet, nice. Hadi gel beraber görev yapalım. Bu oyun bitmeyecek.
Ben de geldi. Elektrikte görevim var.
Oğlum pembe olabilir ha.
Pembe.
Takip ediyor sizi bak, kovalıyor bak.
Oğlum beraberiz bir zahmet.
Arkanda <laughs> kaç kaç.
Kovalasın ne olacak oğlum, ben varım.
Adam vente mi atladı, bana mı öyle geliyor? Tayo beni tek bırakma.
Basyonda.
Görevin bitti mi senin? Benim bitti. Ben pustum sağ üstte, beni koru.
Microphone muted.
Abi Tayo'yu kesmişler, raporlamışlar ve beni asıyorlar. Oha! Kardeşim sizin yapacağınız işe tüküreyim.